Bu ne?
Bitki çayı. Yani rahatlamana yardımcı olur. Bak hala çok gerginsin.
Sağ ol. Ama ben bunu içmem.
Ama bir tadına baksaydın.
İçmem dedim ya.
Su damladı. Alev! Ben anlamıştım zaten. Siz birkaç gündür bir şeyler çeviriyorsunuz, ben anlamıştım zaten. Ne oldu, anlatın bakayım şimdi bana. Ha?
Cevriye Hanım, bakın gerçekten öyle bir şey karıştırdığımız falan yok. Ee, sadece bir sorun oldu.